Bir oyun düşünün, ilk çıktığı günden bu yana onlarca farklı versiyonu çıksın ve her bir versiyonu milyonlarca satsın. O oyunun ismi Super Mario. Super Mario olarak bilinen oyunda şapkalı, bıyıklı, kısa boylu, topluca olan karakter taş duvarları kırarak kaplumbağaları ve mantarları alt edip Prenses Peach'i kötü karakter Bowser'dan kurtarmaya çalışıyor. Super Mario karakterlerinin nasıl oluştuğundan bahsetmek gerekirse, Mario karakteri ilk çizildiğinde şapkasız, bıyıksız, hatta pantolonsuzdu. Pantolonsuz derken altı çıplak değil tabii ki. Sadece askılı olan pantolonu yoktu. Karakteri oluşturan Shigeru Miyamoto o dönemin kısıtlı teknolojisi yüzünden karakterin net görebilmesi için kırmızı rengi tercih etti. Karakter saçını zıplama sonrasında animasyonun olması gerektiği ve bunu istemediğinden şapka ekledi. Karakterin insan olduğunun belli olması için büyük bir burun ve bıyık ekledi. Askılı pantolonu ekleme sebebi ise coinlerin daha net görülebilmesiydi. Nintendo tarafından 1983 yılında piyasaya sürülen oyun tüm dünya tarafından çok beğenildi. Burada durup biraz geriye gitmemiz gerekiyor. Tarihler 1977 yılını gösteriyordu. Çizgi roman okumayı, gezmeyi ve çizim yapmayı seven, çok güçlü bir hayal gücüne sahip olan Shigeru Miyamoto, babasına Nintendo firmasına çalışmak için firma başkanı Hiroshi Yamauchi ile görüşme sağlamasını istedi. Nintendo başkanı babasının eski bir arkadaşıydı. Babasının referansıyla Nintendo firmasının tasarım ekibine dahil olabildi. Ancak o dönem firmanın mali durumu bir hayli kötüye gidiyordu. Nintendo firması mali durumlarını düzeltebilmek adına Amerika'daki Atari salonları için tam 5000 adet radar skop kabini üretti. Ancak oyuncular makinelerdeki oyunların Amerikan arcade satıcılarının Space Invaders oyununa benzemesinden dolayı beğenmediler. Dolayısıyla binlerce makine Nintendo'nun elinde kaldı. Nintendo yöneticileri şirketin zaten mali durumunun kötü olmasını yetmezmiş gibi bir de bu problemin çıkması üzerine son koz olarak çareyi bir başka oyun yapmakta buldular. Bu oyun işini Shigeru Miyamoto'ya verdiler. Büyük hayallerle girdiği firmanın sonu kendi ellerinde olan Shigeru Miyamoto, Amerikalıların sevebileceği bir oyun yapabilmek için önce hikayeye odaklandı. Ve o dönemde popüler olan Pepe'ye yani Temel Reis'ten ilham aldı. Tasarladığı oyun hem Amerikalıların sevebileceği hem de hali hazırda yapılmış olan makinelerin çalıştırabileceği özelliklerde olması gerekiyordu. Sonunda tasarladığı oyunda güzel kız dev bir goril tarafından kaçırılıyor ve karakter onu kurtarmaya çalışıyordu. Oyunun ismi Donkey Kong. Karakterin ismi ise zıpladığı için Jumpman olarak belirlendi.
Nintendo yetkilileri oyunun hikayesi ve isminin Universal Pictures'ın King Kong filmine benzemesinden dolayı telif hakları yüzünden firmanın tamamen batabileceğini düşünseler de neyse ki öyle bir şey olmadı. Ve oyun 9 Temmuz 1981 tarihinde çıkmasının ardından çok fazla oyuncu tarafından beğenilerek 65.000 adet satış yapma becerisini gösterdi. Donkey Kong'un böyle bir başarıya imza atmasından sonra tabii ki devam sürümünün gelmesi gerekiyordu. 1983 yılında Nintendo sahibi Hiroshi Yamauchi'nin Jumpman ismini beğenmediği, değiştirilmesi gerektiği konusundaki bir rahatsızlığını dile getirdi. Firma binasının sahibi olan Mario Segale kiraya zam yapmak için geldiğinde firma yetkilileri ona bir anlaşma sundu. Anlaşmaya göre bir senelik kira karşılığında oyundaki karaktere Mario Segale'nin ismi verilmesiyle Jumpman karakterinin ismi Mario Bros oldu. Mario'nun bu versiyonunda ilk defa kardeş olarak Luigi karakteri yayınlandı. Luigi ismi İtalyanca benzeri anlamına gelmektedir. Günümüze değin 200'e yakın farklı versiyonları yapılan Mario oyunu toplamda 10 milyar dolar gibi bir kar sağladığı için gelmiş geçmiş en çok satan ikinci oyun unvanını elinde tutuyor.